Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, son yirmi dört saatte yüz altmış yedi kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, on sekiz bin yüz yeni vakanın olduğunu açıkladı. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. on altı Aralık'ta açıklanan yirmi dört saatlik verilere göre, on sekiz bin yüz vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz altmış yedi oldu. Bir günde toplam üç yüz elli dört bin üç test yapılırken, iyileşen hasta sayısı yirmi beş bin altı yüz altmış dört olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda, iki doz aşılama verilerine de yer verildi. En az iki doz aşı olmuş on sekiz yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalama yüzde seksen iki virgül yirmi sekiz oldu. Birinci doz ortalaması yüzde doksan bir virgül yirmi olurken, birinci, ikinci ve üçüncü doz aşısını olan vatandaş sayısı toplamda yüz yirmi iki milyon üç yüz doksan üç bin dört yüz altmış altıya yükseldi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.